Watsons'ta minik bir siparişim geldi. Onu birazcık sizlere anlatayım istiyorum. Faturadan size bakarım tekrardan fiyatları için. Şimdi ne aldım? Şunu sonra anlatayım. Makadamya yağını sizlere anlatmıştım hatırlarsanız. Bir video var. Hemen şuraya koyarım size makadamia yağının ne kadar kıymetli bir yağ olduğunu anlatan videomu. Saç yağım maalesef bitmişti. Saç bakım yağım. Bu Macadamia Oil Avofarm saç bakımı için kullanacağım. Banyo yapmadan önce saçlı deriye sürülüyor. Yarım saat beklenip şampuanla durulanıyor beslemek için. Bu oje kurutucu sprey Watsons'ın kendi ürettiği E vitamini. Benim çok ihtiyacım oluyor çünkü tırnaklarımda çok kolay kurumuyor ojeler benim. Bu küçük bir boy 50 ml ama fiyatı uygundu, o yüzden aldım. Kendime söz vermiştim minik ojeler alacağım artık. Şey almayacağım diye büyük oje ama bu Green Golden Rose'un Green Last Care'i çok hoşuma gitti. Bütün ağır kimyasallardan arındırılmış ve yaz için çok uygun bir renk olduğunu düşündüm. Kendime söz verdim, bunu bitireceğim bu yaz. Esas alışveriş yapmama sebep olan şu maskelerdi. Hepsi Kore malı. Repairing Essence Mask. Centella asiatica var içerisinde. 3 tane çok kuvvetli içerikle hazırlanmıştır diyor. Ve deride uzun süreli etkisi için test edildiği yazılıyor. Doğal içerikler kullanılmıştır diyor ve %100 pamuklu maske yapılmış. Şimdi içeriği Watsons'ta yazmıyor. Diğer firmalarda da yok. Gratis'te, Rossmann'da da yok. Ancak içeriğine baktığımda bunun hani mesela neden bahsediyordu? Şurada en altta bulayım. Hidrolize kolajenden bahsediyordu. Formül okumayı size öğretmiştim. Bakın burada mesela hidrolize kolajen son satırda neredeyse yok. Centella asiatica yine son satırda. Bütilen glikol, hidrojen gaz. Yani evet, 3 tanesini 2 maske <laughs> olarak ödediğiniz için enteresan geldi ama içeriği çok kuvvetli değilmiş. Sadece benim tek güvencem Kore malı olması. Çünkü Koreliler hem ağır metal testlerinde hem diğer içeriklerin uygun kullanımında ve maddenin kalitesi konusunda çok hassaslar. O konuda bir sakıncam olmadığı için bunları aldım. Şimdi şunu da anlatayım bir parça sizlere. Bu Ulrich de Varens bir eşantiyon koku koymuşlar bana. Girip baktım, böyle frambuaz özlü, vanilyalı falan bir kokuymuş bu.
Pure Gold. Bu Henrique de Warens aslında bir takma isim. Bu adam zamanında Cartier'in ve Yves Saint Laurent'ın parfümlerini bulan kişi, onlara burun deniliyor. Bu burunlar çok hassas tipler. Bir günde işte kapanıp 3-4 kokudan fazla koklamayıp bileşenleri falan beraber değerlendirmeye çalışan insanlar. Yani kıymetli bir adam bu. Ve şimdi şöyle bir marka ismi altında da üretim yapıyormuş. Deneyeceğim bakalım. Gerçi ben yıllardır hep aynı parfüm kullanıyorum ama deneyeceğiz bakalım, kalıcılığı falan da nasıl. Eau de tuvalet mi? Eau de parfümmüş. Ha, iyi. Kalıcılığı yüksek yani. 6 saate yakın. Göreceğiz. Toplam alışverişim 163 lira tutmuş.